Selamlar herkese. Bugün sizlere Ghostwriter nedir, hayalet yazar nedir bundan bahsedeceğim. Hayalet yazar terimi genel olarak aslında bir kitap yazarından söz edilirken kullanılır. Yani nedir bu? Bir kitap yazarı vardır. İsmi kitabın adının altında yazar. Aslında bu kitabı farklı biri yazmıştır. Bu kişi, yani kitabı yazan diğer farklı kişi ghostwriter olarak, yani hayalet yazar olarak anılır. Bunun en önemli örneği içerik yazarlarını gösterebiliriz. İçerik yazarları yazdıkları yazıları genel olarak ismiyle de yayınlayabilir. Fakat büyük markalar olsun, butik markalar olsun bazen içerik yazarlarından faydalanırlar. Biz de bu işi yapıyoruz bildiğiniz üzere ve bizim içerik yazarlarımız da birer hayalet yazar olarak adlandırılabilir. Hayalet yazar ne yapar? Aslında bunu direkt olarak kitaptan başlayarak içerik yazarlığına getirmek daha faydalı olacaktır. Hayalet yazar bir yazarın, yani yazar olmak isteyen birisinin, kitap için söylüyorum. Aslında bu kitap konusu söz konusu olduğunda birazcık etik dışı oluyor. Fakat bu var olan bir şey ne yazık ki. İsterseniz böyle web sitelerinde de girip hayalet yazar aranıyor vesaire gibi. <laughs> Hayalet yazar aranıyor ne ya? İsterseniz web sitelerine girip, yani Google'da kısa bir araştırmayla da hayalet yazarlık ilanlarını da çok kısa bir şekilde inceleyebilirsiniz bundan önce bu videoyu durdurup. Hatta hayalet yazar, benim yaşıtlarım Harry Potter'ı kesinlikle izlemiştir diye düşünüyorum. Harry Potter'ın bir bölümünde, yani bir filminde hayalet yazarlığı aslında işleyen bir de yapı vardı. Orada bir büyücü, çok ünlü bir büyücü kitaplarını aslında başka bir büyücüye, köylü bir büyücüye yazdırmıştı ve bundan çok fazla ün kazanmıştı vesaire. Ama büyüleri tam olarak kullanamıyordu tabii ki, tam olarak bilmediği için. Aslında hayalet yazarlığı da böyle görebiliriz. Kitap yazmak söz konusu olduğunda yeterince beceri sahibi olmayan ya da buna vakit ayırmak istemeyen fakat buna bir bütçe ayırabilecek olan yazar adayları yine tırnak içerisinde başka bir yazardan destek alarak kitap yazdırabilir, sözleşme yapabilir. Bu sözleşmede de işte istediği maddeleri koyabilir vesaire. Hani bu aslında bu sınırı yok burada konuşabileceğimiz şeylerin. İstediği parayı verdikten sonra yazardan yazdığı kitabı alıp kendi adıyla yayınlatması aslında ghostwriter ya da hayalet yazar dediğimiz tanım. Bunu içerik yazarlığına getirdiğimiz zaman da demin söylemiş olduğum gibi markaların talepleri doğrultusunda içerik yazan ve kendi adıyla yayınlatmayan, markanın kendi istediği adla yayınladığı ya da hiçbir ad koymadığı durumlarda aslında içerik yazarlarından faydalanmış oluyorsunuz ya da oluyoruz. Burada aslında kitap tarafını birazcık kenara koymanın vakti geldi. Direkt olarak içerik yazarlığından devam etmemiz gerekiyor. Aslında hayalet yazar dediğimiz zaman bir içerik yazarından bahsediyoruz. Burada ekstradan üzerine koyulacak bir şey yok. Fakat bir hayalet yazar olmayı kabul edemiyorsanız içerik yazarı olmanız da çok zor. Çünkü yazdığınız yazılar gerek sözleşmelerle gerek sözlü anlaşmalarla sizin parasını ödedikten sonra yazdığınız yazı tamamen karşı tarafa aktarılıyor ve onun bir malı gibi tırnak içerisinde yine kabul ediliyor. Eğer hayalet yazar olmayı kabul etmiyorsanız içerik yazarı olmanız biraz zor. İçerik yazarı olabilirsiniz tabii ki kendi blogunuzda ya da farklı bloglarda kendi adınızla yine içerik yazabilirsiniz. Fakat eğer bu içeriği satmak istiyorsanız içerik yazarı olarak, hayalet yazarı olarak kalmak durumundasınız. Aslında hayalet yazara bir örnek daha vermek gerekirse Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi? Burada siyasetçileri de örnek verebiliriz. Mesela siyasetçilerin basın danışmanları olur. Genel olarak konuşmalarını ya da bildirilerini basın danışmanları vesaire yazar. Ya da burada diğer istediğiniz, aklınıza gelebilecek her yazı türünde aslında bir hayalet yazar olabilir. Hayalet yazar hayatımızın her anında var fakat söz konusu kitap yazma olduğunda çok daha ön plana çıkıyor başta söylediğim gibi. Bu etik bir durum mudur değil midir? Tabii ki bu tartışılabilir. Bu size kalmış. Bugün sizlere hayalet yazar nedir, özellikleri nelerdir, nerelerde karşımıza çıkar bunlardan bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Hayalet yazar olmak istiyorsanız bize başvurabilirsiniz. Hoşça kalın.